Merhaba. Yaşam Boyu Öğrenme ve Zihni Canlı Tutmak podcast'imize hoş geldiniz. Bugün, emeklilik döneminde ve yaş alırken zihnimizi aktif tutmanın yollarını keşfedeceğiz. Yaşlandıkça zihinsel ve fiziksel sağlığımızı korumak daha da önem kazanıyor. Peki, bunu nasıl başarabiliriz? İşte size üç önemli ipucu. İlk ipucu, yeni bilgiler ve yeni hobiler edinin. Zihninizi canlı tutmanın en iyi yollarından biri, yeni şeyler öğrenmektir. Bir enstrüman çalmayı öğrenmek, yeni bir dil öğrenmek ya da resim yapmaya başlamak gibi. Beyin, yeni bilgileri ve deneyimleri işleyerek nöroplastisiteyi, yani beynin kendini yeniden şekillendirme yeteneğini geliştirir. Unutmayın, yaşımız ne olursa olsun yeni şeyler öğrenmek, zihinsel kapasitemizi artırır ve beynimizi zinde tutar. İkinci ipucu, sosyal ilişkilerinizi güçlendirin. İnsanlar sosyal varlıklardır ve sosyal etkileşimler, beynimizi meşgul tutmanın harika bir yoludur. Haftalık arkadaş buluşmaları, aile ziyaretleri veya topluluk etkinliklerine katılmak, sadece ruh halimizi iyileştirmekle kalmaz, aynı zamanda beynimizin aktif kalmasına da yardımcı olur. Beyninize meydan okuyacak tartışmalara katılmak ve yeni fikirler öğrenmek zihinsel uyanıklığınızı korur. Üçüncü ipucu, fiziksel aktiviteyi unutmayın. Beynimizin sağlığı vücudumuzun genel sağlığıyla doğrudan ilişkilidir. Düzenli egzersiz yapmak, kan akışını artırarak beynimize daha fazla oksijen taşır. Hafif tempolu yürüyüşler, yoga ve tai chi gibi aktiviteler hem zihinsel odaklanmayı artırır hem de stresi azaltır. Günde otuz dakikalık bir yürüyüş bile uzun vadede bilişsel işlevler üzerinde harikalar yaratabilir. Son olarak, unutmayın ki zihinsel sağlığı korumak sadece anlık değil, uzun vadeli bir yatırımdır. Yeni şeyler öğrenmek, sosyal bağlar kurmak ve fiziksel olarak aktif kalmak, yıllar içinde beynimizin gücünü korumanın anahtarıdır. Kendinize zaman ayırın, meraklı kalın ve zihninizi meşgul tutmaktan keyif alın. Bugünkü bölümümüzü dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere ve unutmayın, her yeni gün, öğrenmek için yeni bir fırsattır.